Merhabalar. Bugün sizlere botokstan bahsetmek istiyorum. Botoks bir bakteri toksinidir. Kasların sinirle birleştiği yerdeki iletişimi geçici olarak durdurmaktadır. Bu sayede adale kasılmasını engelleyerek kırışıklıklar kaybolmaktadır. Genellikle alın, alın ortası, kaş bölgesi, göz çevresi, üst dudak gibi yüzdeki bölgelere enjekte edilerek buradaki kırışıklıkları geçici olarak tamamen önlemek mümkündür. Çünkü yaşla birlikte buralarda cilt altı yağ dokusunda erime, kolajende azalma olmaktadır. Bu sayede cilt aşağı doğru sarkarak yaşlı bir görünüm meydana getirmektedir. Botoksla bu kırışıklıkları gidererek daha genç, dinamik bir görünüm elde etmemiz mümkündür. Ayrıca botoksu bazı hastalık durumlarında da kullanabilmekteyiz. Örneğin migrende veya diş sıkmalarında veya el ayak terlemelerinde, koltuk altı terlemelerinde de kullanmamız mümkündür. Botoks tesiri ortalama altı ay sürmektedir. Yapıldığı andan başlar, on beş gün sonra maksimuma ulaşmaktadır. Hiçbir zararlı tesiri yoktur. Yalnız uygun noktaya ve uygun dozda yapılması gereklidir. Yoksa bazı komplikasyonlar ve istenmeyen tesirler görülebilmektedir.